Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Darly ile savaş topu oynayacağız. Evet, kostümümde savaş topunun map'ine, ya savaş topuna uyumlu. Böyle bir kostümüm. İsmin galiba neydi? Kostüm maskot Darryl. Böyle kostümlerim vardı Darryl'da. Zaten bu bedava verilmişti. Şimdi ise maçımıza başlayalım. Bakalım yenebilecek miyiz? Eşit bir takım gibi. Evet, rozet atarken ölebiliyorum az daha. Evet, kestim. Öldüm. Evet, Frank çok kolay bir gol. Evet, attı Çınar. Şimdi sıra bende. Ah, ah be. Bazı aralarda böyle şeyler oluyor arkadaşlar. Direğin dibinden sekti top, bak görüyor musunuz? Evet, attın Colt, atamadın Colt. Attım. Evet, attım. Zor da olsa attım aralardan. Evet, Darly'miz beş yüz on kupa oldu. Şimdi bir maç daha atalım. Evet, karşı takımda Kenji var ama bizim takımda iyi. Şu Colt kostümüne bayılıyorum arkadaşlar ya. Ama bir türlü alamıyorum. Evet, pas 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 pas. Aa, nasıl? Nasıl? Nasıl nasıl? Nasıl oldu o ya? Şimdi oradan gelir A M zaten oradaymış. <clears throat> Kusura bakmayın arkadaşlar. Biraz hasta gibiyim. Evet, siz alın o topu, hepsini de yedik ya. Evet, sakin. Canım az. At at em, em, emzat. O ben de at at. At artık. Tamam. Kendini de atabilirsin.
Tamam. Soldan gidiyorum arkadaşlar. Pas atmayacağım. Gol atacağım. Ve bu maçımızı da böyle kazanmış bulunmaktayız. Darly'miz beş yüz yirmi bir kupa oldu. Ha, ustalık seviye bunda yani bronz birim. Dikkat korsanmış ünvanında. Evet, son bir maçımızı daha atalım. Sonra videomuzu kapatalım arkadaşlar. Kanalıma, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Emeklerimizi boşa çıkarmayın. Evet, ilk golümüz geldi gibi. Ah! Ah! Nasıl? Ah, ikisi zehirli atıyor. Game over. La! Top yokmuş, ben de game over diyorum arkadaşlar ya. Şaka gibiyim resmen ya. <clears throat> Üstüne hepsi atıcı zaten. Hepsinin üstüne şimdi şöyle bir oynarsak maç biter yani. At e arkadaşım. Arkadaşımız atmadı. Hadi. Trickshot deneme. Evet. <clears throat> Bu maçımızda kazanmış bulunmaktayız. Şu an beş yüz otuz üç kupa ile Darly'miz. Evet arkadaşlar, bir kademe daha arttırabiliriz istersek. Bakalım ne yapabileceğiz. Bir maç daha atalım o yüzden. Bakalım yeneceğiz mi yenileceğiz mi merak ediyorum. Evet. Stu kostümüymüş. Aa. Bir A F K gibi geldi bana. A F K. Ama Mortis çıktı aradan. Beni öldürdü. Stu geliyor. Stu. At Mortis. Aa, tamam. Ah be. Ah be, az daha trick shot geliyordu. Ah be. Nasıl tutabilirsin onu be? Mortis bak. Öyle ölürsün. Yürü. Git. Ölüyorum. Aman Allah. Bismillah. Bismillah. Lan ne yapıyorsun? Topu alamadık ki. Vuralım.
Evet, gol attılar. İnanılmaz. İnanılır tabii. Mortis attı büyük galiba. Çok tank, yani tank değil, çok güçlü vuruyorlar hepsi bir anda. Birleşince hele Mortis üstünüze gelince hemen ölüyorsunuz. Galiba olmadı. Çok hızlı attım ultimi yanlışlıkla. Ama olsun, takım arkadaşlarım kızıyor. Şunlar neden hasar yemiyor ya? Evet, attık ve game over. Mezar simgemizi de atalım. Tabut pardon. Artı sekiz kupa ve artı beş daha. Ve beş yüz kırk altı kupa mı oldu Darly ile. Bugünlük videomuz bu kadar. Evet. Şeyi de atladık. elli oyuncu şeyi alalım. Ama bunları açmış mıydım? Ben açmışım ben bunları. Daha yenilenmedi galiba. Bakayım ne aldım ben? Şuradan bir şey aldım. Ha yok, bunu almışım da. Dün ben bir şeyler aldım ama ne olduğunu tam hatırlamıyorum. Bu arada Darly ile altı kazanma serisi yaptık. Bunu başka günler yükseltebiliriz. Bir dahaki videomuzda hangi savaşçıyı oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Genelde çok yorum olmadığı için kendim de seçebiliyorum arada bir. Bunların yenilerini kaldıralım. Ama bu olsun onda. Şunları da kaldıralım. Ha, bunu yapalım. Arkadaşlar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Kanalıma video, videoma like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın.